Merhabalar, Toygar Toygarlı YouTube kanalına, T G N T Karavancılar Instagram ve YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Karavancılarla Sohbet ikinci bölümdeyiz. Niye böyle bir karar aldık? Birinci videomuzdan çok iyi tepkiler aldık. Çok iyi paylaşımlar aldık. Bundan kuvvet alarak da ikinci bölümü çekmeye karar verdik. Bugünkü videomuzun konusunda karavandaki ihtiyaçlarımız, karavanda ne almalı ne almamalı. Bu arada bir bakım yaptırdık. Bakımda, bakımla beraber neler yaşadık. Birkaç gün sonra bir uzun yol kampına çıkıyoruz. Lüleburgaz Meşeli Koru muydu?
Kavaklı Meşe Korusu, Nurgaz.
Kavaklı Meşe Korusu, Burgaz, Nurgaz'ın değil mi o? Evet.
Nurgaz'a.
Nurgaz firmasının düzenlediği bir üç günlük bir kamp programı var. Orada yeni arkadaşlar göreceğiz. Yeni dostlarla tanışacağız. Ee, yaklaşık bir hafta önce, pardon bugün ayın yirmi dördü, onu da söyleyeyim, yirmi dört Şubat iki bin yirmi dörtteyiz. İstersek biraz gündemden giderek karavana geçelim. Belediye seçimlerine az bir zaman kaldı. Yaklaşık otuz beş otuz altı günlük bir zamanımız var. Belki birkaç gün eksiğim olabilir. Yanlış söyleyebilirim. Ee, geçen gün ilçemize Ekrem İmamoğlu geldi. Onun ilk mitingi vardı burada. Mitingine katıldık. Miting sonrasında Tele bir'den e, bir mikrofon uzatıldı bize. Belediye seçimlerine alakalı hem bana hem eşime ayrı ayrı sordular. Heyecanlı mısınız diye. Bende hiç heyecan yok. Niye heyecan yok biliyor musunuz? Ee, artık siyasette bile nezaket kalmadı. İsim vermeyeceğim. O bunu yapıyor, şunu yapıyor, o bunu yapıyor demeyeceğim ama maalesef nezakette, siyasette çok sıkıntılı bir durumdayız. Türkiye için umarım hayırlı olur. Bize iyi gelir. Artık bu siyasi kavgaları, bu siyasi didişmeleri, bu yakışık almayan söylemleri ne duymak istiyoruz, ne görmek istiyoruz. Noktayı koyuyorum. Ee, geçen hafta karavanımızı götürdük. İlk bakımını yaptırdık. İlk bakımda neler yapıldı? İşte bu içerideki mutfak dolapları tekrardan belden geçti. Mutfak dolapları biliyorsunuz karavanlarda e, basma düğmeli tavsiye ettiğimiz. O düğmeler çünkü basıldığı anda kapak kilitleniyor ve siz yolda giderken dolap içerisindeki malzemenin oynamasını engelliyor. Onların bakımı yapıldı. İşte tuvalet bakımı yapıldı. Mutfak e, hortumları, temiz su deposunun hortumları, temiz su deposunun bakımı yapıldı. Ee, onunla beraber güneş enerjisinin bakımları yapıldı. Velhasıl tüm karavan elden geçti. Ee, herhangi büyük bir sıkıntımız yok. Her şey yolunda şu anda. E biz de yavaş yavaş artık alıştık. Hatta evden çıkıp haftada böyle iki üç defa kaçıyoruz, geliyoruz buraya. Hem karavanı kontrol ediyoruz. Hem de birer kahve içiyoruz. Keyifli oluyor. E bugün sanki ben biraz fazla konuşuyorum gibi geldi ama ben de konu çok fazla. E, dün karavanın pis su, e, ne diyelim ona, pis su deposunun bağlantısıyla ilgili yaklaşık on gündür uğraşıyorum. Firma sağ olsun Yorulmaz Karavan bir oraya gider takmış, o gideri hortum bulamadım. En sonunda hortumu e, Elektrikli süpürgelerin hortumları vardır ya böyle kocaman. Onlarla bir tanesiyle hallettim. Artık rahatladım. O sırada bir araç yanaştı yanıma. Eşiyle beraber bir beyefendi. Ee, buraya park edebilirsem, buraya park edersem ne olur diye bir soru sordu. Dedim bir şey olmaz, burası bedava. Ama dedim Mayıs'tan sonra park edemezsiniz. Başka bir yer tavsiye ettim. Fiyatını söyledim. Hemen Rüya Motel var yanı başımızda. üç bin lira istiyor. Aylık sadece su ve elektrik veriyor size. Ee, bir de Marmara Karavan diye, o da bir buçuk kilometre ileride bir karavan kampı var. Beyefendinin ifadesini söylüyorum. altmış bin lira yıllık kira istemişler. Ben bu rakamı duyunca zaten böyle kulaklarım falan açıldı iyice. Karavancılar için artık bir kamp zamanı, daha doğrusu bir park yeri zamanı herhalde geldi diye düşünüyorum. Çünkü çok fahiş rakamlar dönüyor sağda solda. Ee, ya bunu herkes vermek zorunda değil. Herkes vermesin zaten bence de. Dolayısıyla karavanlarımızı rahat park edecek yerler istiyoruz. Ee, valla bu videoyu seyreden birileri olursa belki bizim bu konudaki şikayetimizi duyar. Ben bir virgül koyuyorum. Eşime topu atacağım. Ee, eşim mutfakla alakalı eksiğin yediğin var mı, kaldı mı?
Artık bir sıkıntımız kalmadı. Ee, do- düğmelerden birisi takılmıştı dolabın. Onu çözdüler. Olabileceğini söylemişlerdi zaten. Ee, bir de musluğun altındaki boruda bir kaçak olmuştu. Onu da, o problemi de hızlı bir şekilde çözdüler. Çok yardımcı oldular bize. Genel anlamda
Yardımcı olan kim? Yardımcı olan Yorulmaz Karavan.
yorulmaz karavan.
Karavan Dünyası servisi aynı zamanda tavsiye ediyorum. Ee, hem Ufuk hem de Enes inanılmaz, e, ne diyelim ona, inanılmaz sıcak ve inanılmaz deneyimli çocuklar ve çok yardımcı oluyorlar. Buradan onlara da selam söylüyorum.
Kesinlikle. Teşekkür ederiz. Ekstra bir sorunumuz kalmadı. Kirli su depomuz yoktu. Bununla ilgili ilk kampımızda sıkıntı yaşadık.
Ben yaşadım ama o yaşamadı.
<laughs> Eğimli bir yerde olduğumuz için oturduğumuz yere geldi su. Bu bizim için bir e, tecrübe oldu diyelim. Bir pis su tankı edindik. Borusuyla ilgili eşimin <laughs> dediği gibi bir süpürge e, borusuyla çözdük konuyu da.
Ya işte Türk aklı Türk işi yaptık biraz da.
Kesinlikle ama sorunumuz çözüldü. Bir sonraki kampta e, daha farklı deneyimler edineceğimizi düşünüyorum ama genel anlamda karavanımıza alıştık. Hiçbir sorunumuz yok şu an için. E, ilk defa uzun yol yapacağız. Kırklareli'ye gideceğiz.
Yaklaşık iki yüz altmış kilometre gidiş, iki yüz altmış kilometre geliş.
Evet.
Bakalım ne olacak, neler gelecek başımıza, orada göreceğiz zaten.
Sonrasında da zaten uzun bir Ege kıyısından uzun bir tura çıkmayı düşünüyoruz.
Gelibolu başlangıç, artık son nokta neresi bilmiyorum. Onu, onu yolda göreceğiz. Nisan ayı başında çıkmayı planlıyoruz. Tabii bu e, karavan sohbetlerinde hep sabit yerde sizle sohbet ediyoruz. Farkındasınız ama bundan sonra artık önümüzdeki hafta yapacağımız kampla beraber hem hareketli planlar çekmeye çalışacağız hem gittiğimiz yerleri size tanıtacağız.
Hı hı.
Umarım o çekeceğimiz videolarda şimdiden ilginizi çekmeye başlar. Onun haricinde eşim söyleyeceği, ilave edeceği varmış.
Ekstra başka bir şey yok. Deneyimleyip göreceğiz. Daha e, deneyimleyecek çok şey var diye düşünüyorum.
Ha, bu arada video çekiminden sonra dedim ya yirmi dört Şubat'tayız. Video çekiminden sonra karavan temizliğe gireceğiz.
Evet.
Elektrik süpürgemizi getirdik. Ee, paspasımız var. E, zamanı geldi artık temizlik zamanı. Çünkü zaten Cuma günü yola çıkacağız.
Bakıma da girmişti. Bunun için bir elden geçmesi gerekiyor her şeyin.
Bu arada kamera açısına giriyorum bilmiyorum ama Efe de sağ tarafta şu anda uyuyor. Bizle bizle hiç alakası yok.
Evet, yoruldu bugün.
Yoruldu evet bugün. Efe de bizle beraber olacak. Bu az önce anlattığım ilk kamp ve sonrasındaki gelecek olan kamplarda. Ee, şimdiden seviyor gibi geliyor bize ama inşallah sıkıntı yaratmaz bize.
Evet, farklı yerlerde bakalım neler yaşayacağız. Tabii pati dostu e, kamplar bizim için çok kıymetli kesinlikle. Pati dostu demeleri bile yeterli. Güvenli oluyor kesinlikle.
Şimdi bir mutfak ayağı, bir de Efe'nin ayağından baktık olaya. Gülsüm eşim bu gözle baktı. Ben biraz daha genele girdim.
Hı hı.
Biraz daha şu anki ortamdan, yani belediye seçimlerin yaklaşmasından da biraz dem vurduk. Geçen videoda şunu söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Artık telefonları, laptopları, işte notebookları, televizyonları bir kenara bırakalım. Keyfini çıkartalım bazı şeylerin diye ama e, o kadar çok otobüs geçiyor ki sağdan soldan, o kadar çok siyasi parti otobüsü var ki. Artık yer rahatsız etmeye de başladı. Bir an önce bitsin şu seçimler de, seçimler bitse de herkes yoluna baksa, Türkiye artık bir rayına girse.
Çok gürültü.
E, ya şimdi şu şikayet gibi olacak ama inanılmaz bir enflasyonla, inanılmaz fiyat artışlarıyla beraber yaşıyoruz. Yani niye alsanız, neye elinize dokunsanız bir anda bir sürprizle karşılaşıyorsunuz veya şok oluyorsunuz ama yaşamak da zorundasınız. Ha, Türkiye maalesef burası. Türkiye'yi bu hale getirdik. Hep beraber getirdik. Dönüp de kimse sorgulamıyor bazı şeyleri. Niye oldu, niçin oldu? Zam geldikten sonra insanlara niye yaptınız, niye ettiniz de diyemiyorsunuz. Çünkü maliyetler artıyor, döviz artıyor. Şu anda mazot kaç para? Bir ara bir kırk dört lira oldu. Şimdi gene bir kırk iki, kırk bir doksan üçe düştü. Ya ben bile artık hesap edemiyorum bazı şeyleri ama hayat ne olursa olsun yaşamaya değer. Hayattan keyif almaya bakın. Nerede yaşadığınıza dikkat edin. Burası Türkiye. Türkiye'de çok iyi insanlar hala çok fazla. Değerlerimize sahip çıkalım. Atatürk'e sahip çıkalım. Onun koyduğu ilkelere sahip çıkalım. İnanın her şey çok daha güzel ve çok daha kolay olacak. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bu ikinci karavan videomuzu umarım beğenirsiniz. En yakın zamanda üç, dört ve arkası gelecektir mutlaka. Videonun girişini tekrarladım. Abone olmayı, beğenmeyi ve lütfen yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.
Görüşmek üzere.